Hocam deminden beri telefona bakıyorum. Ondan sonra bir de <laughs> nete bakıyorum. Bir şey çıkardılar son zamanlarda. Böyle prenses erkek zeki çıkardılar şimdi insanların başına. Woke kültürü var, cancel kültürü var, S J V'si var.
Prenses erkek.
Prenses erkek kültürü çıkardılar böyle bir.
Me- metroseksüel gibi.
Metroseksüel gibi ama, şimdi...
ama o eskidi, prenses erkek.
Prenses erkek şimdi daha moda oldu. Böyle bir ezikliyorlar erkekleri. Neden sence bu? Hadi bakalım. Şimdi böyle bir şey var.
Erkeklere ne oldu sence? Prenses oldu. <laughs> E çok rahatlar. Mesela hiçbiri evlenmek istemiyor artık.
Artık kadınlar erkeklerin yerine geçti. Erkekler kadınların yerine geçti.
Biz çok erkekleşince onlara o düştü galiba.
Erkeklere ne oldu sizce?
Öldüler hepsi. <laughs> Erkekler yüzde elli daha fazla güzellik merkezini kullandığını söylüyor şu an.
Kadınlar erkek oldu, erkekler kadın oldu farkındaysanız.
Prensesler. Fazla prensesler. Trip falan atıyorlar.
E sen bu kadar da bulaşık yıka, evleri süpür, yerleri süpür demedim yani.
Sosyal medya yüzünden biraz şey oluyor. Sürekli bir kalıba sokmaya çalışıyor insanları.
Daha önceden biliyorsun zaten. Benim bildiğim kadarıyla sen de biliyorsundur.
Biliyorum, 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 hepsini biliyorum. Biliyorum, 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 hepsini biliyorum.
Metroseksüel vardı. Böyle işte.
Evet, evet, o bayağı eskiydi.
Parf, parfüm sıkan.
Kişisel bakımlarına çok fazla dikkat eden, kaşlarını aldıran, kıl tüy aldıran erkekler.
eden, işte, Evet.
Hatta neredeyse şey manikür pedikür yaptıran erkekler anlamında. E metroseksüel deniyordu bunlara bir çerçevede.
İşte onlar kadınların sağladığı destek sonucu Ken'e dönüştü. Pink erkekler oldu. yani, Yani prensler prenses oldu.
Pink erkek.
Adama bakıyorsun Brad Pitt gibi ama ruhu Cinderella.
Brad prenses meğerse. Brad prenses. <laughs> Brad Cinderella.
Brad Pitt gibi bakıyorsun ama Cinderella. Ojeli, mojeli.
Ama kadınlar da onları sevmiyor mu be abi?
Onlar yaptılar zaten.
Yani hadi Ken mesele hiç olmasa bir vücut mucut da falan da var hani kendi. Mesela şimdi hiç vücut yok. Zargana gibi eleman şey. <laughs>
Ya ama şey işte kad- kadınlar bir de şey işte kaslı olsun ama çok olmasın.
Böyle metroseksüel olmaya Kıllı olsun ama fazla olmasın. Alınmış olsun.
gibi, Gibi, öyle,
Sonra ne oldu? Prenses erkek yaptılar ama kadınlar da bunlardan pişman şimdi. Diyor ki ya illallah diyorlar yani. Prenses erkek, prenses erkek.
Ama bir de bu şey var Erdal'cığım, lafını keseceğim balla. Bu beyaz yakalı özellikle ama bu Orta Doğu'da ya da Doğu'da bir söz konusu olan şey Avrupa ve Amerika, Sosyal medya kültürü bu.
Amerika.
Yani o yüzden yani bir, Onlardan gelen bir rüzgarla bu şekilde bir özellikle birkaç tane site var böyle magazinler vesaire falan.
Daha çok böyle şehirli metropollerde yaşanan.
Ben oradan görüyorum bunları, okuyorum.
Ama abi mesela Orta Doğu'da falan da mesela şey diyorlar, böyle güzel sakalımı yapayım. Sakalı yağlamalar. Ondan sonra hacı yağı vardı eskiden de mesela. Yine o hacı yağı sürme. Yavaş yavaş evrim geçire geçire böyle sakal yağlama, cilt yağlamaya, ondan sonra kıl almaya falan filan bilmem neye doğru Orta Doğu da dönüşecek.
Ama e, bir, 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 bir,
Sonuçta yani kapitalizm sen, sen karşı gelemezsin. O ürünleri sana satacak yani sonuçta.
ama bir, bir elde de nargile, diğer elde de tesbih var yani. Ama sakal böyle yağlı, bakımlı falan.
İşte yani oradan örtüyor.
Yani
Oradan örtmeye çalışıyor şeyi.
böyle beyaz. Onların giysilerin adı neydi Arapların?
Entari.
Entari.
<laughs> Yekten entari de yurt abi, kurtul. <laughs> Bir de onları mı ezberleyeceğiz ya?
Kısaca şey desek olur mu?
Ya da onların kültürü sonuçta falan da hani onlar da yavaş yavaş mesela o entariler kısalmaya başladı. <laughs> Mini etek.
<laughs> Mini etek gibi olmaya başladı. Onlar da metroseksüel olacaklar. Yarın bugün belki de yani. Nereden biliyorsun? <laughs> Paki, pakileri düşünsene ya.
Kuveyt,
Biraz uzun onlar. Diz altı falan ama yavaş yavaş onlar da...
Kuveyt kralı prenses kral olmuş.
Lan oğlum gülmeyin, ayıptır. Sonra sizin oğlunuz kızınız da böyle olur, Allah göstermesin.
Ama tabii ki bu anima animustan da kaynaklanıyor yani. Jung'un bir erkeğin <laughs> içinde ya da kadının içinde.
Yine mi geldik psikoloji şeye? Sigmund Freud vardı, Edward Bernays vardı.
Ama anima animus <laughs> anmadan geçmeyelim diyeceğim yani. Çünkü eğer prenses erkeklerden, bir insandan, bir yaratıktan, canlıdan bahsediyorsak onun psikolojik nedenlerine madem sen çok derine indim dedin, ben de psikolojik olarak derine ineyim.
Peki psikoloji mi psikiyatri mi?
Psikiyatri. Psikiyatri, onların arasındaki fark şu zaten.
Biri diğeri bazı şeyciler arkadaşlar psikolojiye özellikle böyle sosyal bilim olarak adlandırdığımız ekollere soft bilim diyorlar.
Birisi ilaç yazıyor, diğeri de ilaçsız tedavi ediyor gibi.
Yani yumuşak, o kadar etkisi olmayan
Mesela şeye de dikkat ettim. Sosyal medyadaki psikologlar da özellikle şimdi hep dalga geçiyorlardı. Kişisel gelişimci oldu hepsi de ya. Sosyal medyadaki bütün şeyler, psikologlar.
koç ha.
Ulan birkaç yıl öncesine kadar bunlar dalga geçiyorlardı ya. Kişisel gelişim şeyleri nedir, yaşam koçu nedir falan. Hepsi şimdi yaşam koçu oldu. <laughs> Kişisel gelişimci oldu. Onların önerilerini sunuyorlar şimdi de insanlara yani.
Bak sistem o kadar güzel işliyor ki şimdi öğretici didaktik bir pozisyona büründüm.
Çok gördüm sizi, şey gördüm yani, didaktik gördüm.
Yani ben önceki hayatımda öğretmendim galiba ya da ya, ya da rahip bilge.
Ee, bilgeydin sen. Keşiş.
Evet.
<laughs> Bastı.
Böyle dağlarda da hep sürekli tepelere çıkar. Ey oğul falan diye böyle sesler
Uzaklara bakan şöyle değil mi? Derin derin.
şey keserdim, aforizma.
Kaybolacağım ben ortada bir süre sonra. Hiç kimse bilmeyecek nerede olduğumu.
Ya da deniz kenarında gemi gelecek, o gemi gelecek diyen adam sendin.
Şimdi o psikiyatri, psikolog vesaire aşırı muazzam müşteri edinmeye başladılar. Neden biliyor musun? Ki her herkesin
Evet şimdi seanslar beş bin liradan aşağı, kırk beş dakika beş bin liraymış ya.
o, o kadar oldu mu?
Tabii.
İyi ben gitmeyeyim o zaman. Zaten ben soft gördüğüm için gitmem yani. Onun yerine abi T V izlerim, bilim kurgu film izlerim. Kendime gelirim.
Ya zaten psikolojiyi düzelten, para vermeden psikolojiyi sağaltan özellikleri aramaya başladılar insanlar da. Hani her şeyi evde yapmaya başladık ya. YouTube'a girdiğin zaman evde ekmek yapma, soğan yapma, hamur yapma, bilmem ne yapma, Çi- çiçek nasıl şey alır falan. <laughs> Herkes flörtöz. Herkes flörtöz ya. Flört, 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 flört. Flört, flört, flört. Dubai çikolatası, Dubai çikolatası, Dubai çikolatası. Millet delirdi ya. Her şeyi yaptırıyorlar, her şeyi sana yaptırıyorlar, her şeyi sana yaptırıyorlar. Hiç yani parasını veriyorsun yine sana yaptırıyor. Bak bankalar da öyle ya. Ya paranı alıyor.
Ya Migros şey koymuş, kasaları kaldırmış yoldan.
Kasaları kaldırdı sana.
Şeyden dört tane orada adam çalıştırıyordu. Bir de kuyruk kimse anlamıyor. O kadar abi tam yapay zeka geliyor da yüzde on yani daha bunu şey oturmadı.
Gişe memurları kalktı, her şey kalktı yavaş yavaş sana yaptı.
Orada sana sana iş yaptırıyor. Parayı da sana ödetiyor. Alışveriş de sana yaptırıyor. Benim maaşımı niye vermiyorsun abi? Bir şey soracağız.
Muhatap bulamıyorsun.
Muhatap bulamıyorsun. Ben şu şeyi anlatayım ya.
İşte her şeyi sana yaptırıyor.
Psiko, psikologların neden işleri arttı diye. Onu anlatsa anlatayım mı? İster misin yani? E,
Oraya gelmedik mi diyorsun yani? Ben işte onca şu şeye gir, gireyim dedim ama onu ben de onu tamamlayayım, ondan sonra sen onu tamamla.
E, Rica ederim, sen tamamla, sonra ben tamamlarım.
Yani eğer birbirimizi tamamlayacaksak şey yapalım. O yolu izleyelim bence. Çünkü yollar çatallaştığı zaman tamamlanacak bir yol da bulamıyoruz ya.
Evet.
Hani hangi yoldan gideceğimiz yollar...
Gün birlik olma günü. Ya hep ya hiçbiri.
Evet ya da...
Boykot.
<laughs> Güzel. O zaman ben de kırmızı kart çıkartıyorum hocam. Kır... Ama bu küçüldü ya. Eskiden bu kırmızı kartlar daha büyük değil miydi? Çıkartıyorduk.
E, enflasyon abi.
Enflasyon bir de etkisi de gittikçe kırmızı kartın etkisi kayboldu galiba ya.
Bir de gömlekle yıkandıysa çekmiştir.
<laughs> Gömleğin içinde kaldı gerçekten de, o ayrı. Ama bu gömlek bize halkımız gömleği giydirdiyse bunun hakkını vereceğiz. <laughs> Son zamanlarda bak yine konudan konuya zıplamış olacağım ama Özgür Özel ne kadar şey oldu ya.
Evet.
Hulk çıktı adamın içinde. Bak geçen konuşmalarımızda hani gama ışını bir vuracak insanlar hani. O değil de oğlum, frekans dedim aklıma geldi ya. Gama ışını geliyormuş ya Mart'ta. Diyor ki bak güneş patlaması olacak, bütün şey olacak falan. Çok büyük bir...
Aa, hep, Hepimiz Hulk mı olacağız?
Kötüler temizlenecekmiş. O gama frekansı ışığı enerjisiyle kötüler çıldıracak, intihar edecek. Hatta kendi kendini böyle yaracaklar. Ben nasıl bir insanım falan. <laughs> Yani öyle bir gamaya da kimse şey yapamıyor. Gama geldiği zaman Allah böyle kitap dinlemeden herkese böyle vurduğu gibi şey yapıyor.
İşte Hulk, Hulk var ya yeşilde.
Kurtulamıyormuşsun yani. Ha,
Hulk. Hulk, ha biz Hulk diyoruz. Hulk aslında.
Aa, evet Hulk aslında.
Ha, ama o nasıl olmuş? İşte trafik kazasından sonra hastanede
karısını kurtarmaya çalışırken arabanın altında
gama ışınlarına maruz kalıyor. Sonra arabayı kaldırıyor. Yalnız ben bu işte biraz tuhaf görüyorum ya.
Hulk, Hulk
Biraz tuhaf değil mi sence de?
Ne gibi?
Dün akşam da bir video izledim bu gazeteci yazarlardan falan. Şu abi vardı ya, bu benim görüşüm. Ben böyle düşünüyorum.
Memduh Bayraktaroğlu.
Yani
Canlarım, canlarım. Birazdan kameradan yalayamaya başlayacak olan gibi.
o böyle bir şeyler Söyledi de Özgür Özel'le işte Cumhurbaşkanımız karşı karşıya kalacak.
acaba dedin değil mi? Yeni strateji bu muymuş? O da komplo teorisi mi yapmış?
Evet.
Ama abi hayat da o kadar enteresan ki komplo teorileri bile artık şey kalıyor ya. Yani hayat daha <laughs> distopik yani. <laughs> Bütün kurduğu komplo teorileri de havada kalmış oluyor yani. Yarın ne, ne olacağı belli olmayacağı için, belli olmadığı için. Yani stratejik olarak diyorsun Memduh abi diyor ki danışıklı dövüş mü varmış yani?
onun görüşü yani Şey yaratıyorlar diyor işte, yeni bir kahraman yaratıyorlar falan gibi bir şeyler söyledi.
Ha, Özgür Özel'in bilinçli olarak içinden Hulk çıktı şimdi birdenbire hani Gama, hani Özgür Özel de bir ara yoktu, on on beş gün yoktu yani bu olaylardan önce.
evet.
Herhalde gama ışınına o zaman maruz kaldı.
O me- me- metroseksüel çalışmaları yapıyordu o zamanlar işte, gözlükleri çıkarttı şey yaptı.
He, evet o da prenses erkekti daha önceden. Sonradan şey oldu tabii.
Sa- saçları falan boyattı. Daha güzel oldu, daha genç oldu. bir de Z kuşağını yakalamak için falan.
Daha güzel oldu. daha Fotojenik falan böyle, daha enerjik.
İşte, E...
Ama helalleşelim, melalleşelim falan filan böyle metroseksüel prenses erkek, prenses erkek, prenses erkek giderken bir abi bir kırılma oldu. O anda herhalde o bizim de bahsettiğimiz gama ışınına maruz kalarak ne oldu? Bir diklenme oldu yani onda. Bir böyle içinden böyle falan bir Hulk çıktı adamın içinden.
Sen bir kere Mart'ta bir şeyler olacak falan diyordun geçtiğimiz şeyde.
Oğlum onu söylüyorum ya deminden beri. Geçenki muhabbetimizin kaba işini vurdu falan filan.
Evet ya. E, evet ben de diyorum.
Hulk çıktı, Hulk çıktı dedik ya işte adamın için.
Evet, evet ya.
<laughs> Sen neredeydin o arada?
Bak ben, ben zaman zaman gidiyorum, geziyorum, geliyorum falan böyle.
Ha, o senin bundan önceki hayatının bilgeliğine dayanan <laughs> bir özelliğin, anlıyorum. Şey, Matrix gibi diyorsun, paralel evren.
Ben ben şu psikoloğu anlatayım mı? Biliyor musun? En çok tüketilen sektör malları hangileri?
Yani
Temiz, temizlik malzemeleri, parfüm, işte bakım, cilt.
tabii. Kirlisin. Kirlisin bilinci veriyor sana abi.
Evet.
Sen hastasın, kirlisin, rahatsızsın. O yüzden bunu kullanmalısın. Truman Show'daki vardı ya hani <laughs> devamlı.
Evet. Bak yine geliyoruz Bernays'a. E, Edward Berkeley.
Edward Berkeley. Freud'un bilgilerini alıyor. Ondan sonra
Dayısı bu. E, acayip acayip çalmış. Sonra Amerika'ya kaçmış.
Edward Bernays. Bak artık düzgün söyleyebiliyoruz.
Evet, ya, yani
<laughs> Edward Bernays yani propaganda. Neyin propagandasını çok fazla yaparsan ya da ortamını sağlarsan ne oluyor? Onun pazarı artıyor.
onun kölesi oluyorsun.
Genişlemiş oluyor. Köle. <laughs> Sen daha ağır ve e, çaktın hocam. Son e, çiviyi de sen çaktın oraya. <laughs>
Çoğunluğa bak abi, odaklanma sorunu var.
Evet.
Neden var peki? Her şey o kadar hızlı ki günde eskiden üç bin, yedi bin, on bir bin, şimdi bu otuz üç bin mesaja gelmiş. Yani sağlı sollu tabelalarda yolda yürürken, telefondan, Instagram'dan vesaire falan farkında olmadan böyle mesajlara kadar kalıyoruz.
Empoze ediyorlar bize değil mi? Maruz kalıyoruz.
O yüzden ne yapıyorsun sen? Sürekli huzursuzsun. Odaklanamadığın için bir noktaya, onda da şey yapamıyorsun, yönleniyorsun, sürekli satın alıyorsun.
Tüketime yönleniyorsun.
Onunla da mutlu olamıyorsun. Alo psikoloğum nasılsın? İşte geleyim, müsait misin? Randevu alıyorsun.
Tatminsizim.
Gidiyorsun, çocukluğunu anlatıyorsun, mutlu olmaya çalışıyorsun.
Ama stresli günümüzün tabii psikolog, psikoloğa falan filan gideceğini.
Şimdi şey
Abi psikoloğa vereceğim parayı direkt masaja veriyorsun. Hem böyle fiziki bir kendini bir şey hissediyorsun.
Tabii.
Zaten yani metroseksüel erkeksin. Yani ne kadar da bir kendi...
Tabii kendine bakman lazım yani.
<laughs>
İnsanın şeyi, cilti sahiden şey yapıyor, kasları cilt.
Her açıdan kendine bakman da lazım yani. Öyle böyle bir bak yani. Bak. <laughs> Şöyle, şöyle bir bak yani ben adam mıyım? Onun için de tabii ki masaja ihtiyacım var, kişisel bakıma ihtiyacım var. Kadınlar da seviyor tabii bu tip şeyleri ama bir taraftan da kadınlar diyor ki ya ama diyor bu tip erkekler evlenmiyor diyor. Yani kadınlar hem metroseksüel erkek seviyor abi bir taraftan hem bakımlı erkek seviyor ama bad boylara da bad boylara gidiyor yani.
Ama
Son zamanlarda gördüğün bir sürü de kadın kızcağız hep sevgilileri böyle barzo, dızı, dırzo falan gibi tipler. Böyle otuz tane suç.
ama ne kezbanlar var, onları ne yapacaksın? Diğer diğer tarafta da sen de metroseksüelsin yani prenses erkeksin. İşte birlikte olduğun şey kezban. Ne yapacaksın o zaman?
Hayır işte enteresan olan şey bir taraftan o Kezban yine şeyi özlemliyor. Metroseksüel erkekle birlikte olmak istiyor ama sevgilisi, yavuklusu, evlendiği adam da şey Keko.